Evet, bugün çok eskiden yine tam şimdi aslında videodan önce kayıt yapmışım da. Yanlışlıkla elim değmiş. Sonra silmiş. Nasıl silmişse bilmiyorum. Sonra girebiliriz. Bugün bir çılgınlık yapayım dedim. Zorda oynayacağım. Hafta bir oynayacağım. Lan hiç oynamamıştım. Biraz paslanmışlığım var, hatta bayağı paslanmışlığım var. Bir de bu orijinali yani yapımcı çıkarmış yani gidip bakalım bütün Play Store'dan. Lan o kadar zor değilmiş lan. Lan Kürt yapma. Yapma oğlum. Yapma ya. Çok güzel şarkı var. Yapma yeter. Oo, tezahürat yapıyor bana. Teşekkürler, teşekkürler. U A U A. Yapma lütfen, o işareti yapma. Kötü anlamı var onun. Yapma ya. Allah be ya, ne güzel diyecektim ya. Ya panikliyorum ben bir tane yanlış yaptım diye. Lan biri mesaj attı, kim attı ya? Kolaydı bu. Yenisini gönder. Acayip kolaydı. Ama şu fresh mi rapli he ikinci şeyi bayağı zor olacak ya. Two, one, go.
Why so serious?
Vay be. Lan ne alaka ya?
Why so serious?
Ez bunlar ez ya. Değil mi? Ez ez daha zorluyorlar. Daha zor şimdi.
Lan. Kaçırdım. Lan yapamıyorum ikisini bir anda. Yaptım, yaptım, sonra yaptım. Yaptım be. İkisini aynı anda yaptım da batırdım hepsini ya. Ben bunu da kolay edeceğim.
3, 2, 1, go!
Gel bakalım. Lan bu vardır. Kolay be. Evet. Atlamışım ya. Artık. Ah be.
Why so serious?
Kolaydı be. Ya bu hayatım bu kadar kolay bir şey görmedim ya. Ne verecek? E. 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 E diyelim E. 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 Diğer videoda bunları oynayacağım. Come to Movie. Sonra bunu Türk olanı, sonra bu anasını oynayacağım, sonra bunu o terbi, sonra bunun da PlayStation 1, sonra Pac-Man oynayacağım, en sonunda da FIFA Race oynayacağım. Bu kadar görüşürüz bebe.